Eyvah gönül eyvah, hal bilenim yok. Haldan anlayacak yar diyenim yok. Eyvah gönül eyvah, hal bilenim yok. Haldan anlayacak yar diyenim yok, yok. Aman aman şimdi bana bir yar gerek. Aman aman yar dedin yanında gerek. Aman aman al yanına kerem eyle. Sar sinene kurban olayım. Gül yüzüne hayran olayım. Aman aman şimdi bana bir yar gerek. Aman aman yar dedin yanında gerek. Aman aman al yanına kerem eyle. Sar sinene kurban olayım. Gül yüzüne hayran olayım.